Bu ne lan? Ne olmuş? Bir daha söyle kız. Kalp çizdin. Nereye çizdin? Aha şuraya. Ya kalpler, böcekler, çiçekler. E, birazdan zaten silecektim. Efendim kırıldın mı? Sebep? Hocam benim çizdiğim kalbi sildin. Ben hiç kendime kırılmıyorum. Sağ tahtayı kaç kere doldurup siliyorum. Değil mi lan?
Evet hocam.
Hah, aferin.
Dayanmıyorum.
Anlamadım ki söylediğini.
Hocam taskaya dayanmıyorum.
He. He ya, sürekli bir mürekkep israfında bulunuyor. Keşke tebeşirli tahta olsaydı ya. O zaman güzel oluyordu. O zaman o zaman cezayı da peşin verebiliyordu.
Getirdin mi?
He? Yok, tebeşiri mesela buradan e, böyle yazıyorum ya. Oradan bir şey dedin ya. Buna şöyle basınca kırılıyor. Kalan parçayı cart diye kafanın ortasından vurabiliyorsun. Ama tabii ki ben öyle bir insan değilim. Daha o şeye gelmedim. Kalemi atma şeyine gelmedim. Çok şükür. Ne güldün sen? Hayırdır?
Bir şey yok hocam.
Bir şey yok mu? Bir şey yokken güldün.
Gibi.
Çok mantıklısın. Evet. Şununla devam edelim. Var mı bana sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey? He? Yok mu? Tamam. O zaman devam edelim. Devam edelim. Şimdi iş enerji prensibini de sevgili kardeşlerim konuşmuş olduk. Mekanik enerjide değişiklik oluşması olayıdır. İş dediğimiz şey. İş yapılıyorsa enerji değişiyordur. Bir şekilde bir enerji transferi söz konusudur diye konuşuruk. Şimdi bazı e, olaylardan bahsedeceğim. Onları lütfen şey yapın, dinleyin.
Hocam yer çekimi iş yapar mı?
Yapmaz mı? Oğlum kuvvet varsa var mı? Var. Kuvvet doğrultusunda yol alıyor musun? Alıyorsan evet olur. Niye olmasın? Bakın şöyle bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Ben burada e, kuvvetin yaptığı iş eşittir mekanik enerjideki değişiklik diyorum ya. Aklınıza şöyle gelmesin, gözünüzü seveyim. Yani illa bir cisme böyle temas edeceğiz, dokunarak iteceğiz. Öyle bir şey yok. İlla bir cismi böyle belimizden bağlayıp çekeceğiz. Öyle bir şey yok.
Kuvvetin hangi kuvvet olduğu önemli değil. Bak ben size iş yapma şartını söylerken bir, kuvvet olmalı ama şu kuvvet olsun demedim. Ya da bunlar birbirine dokunmalıdır demedim. Temas gerektiren bir kuvvet olmalı demedim. Ya da temas gerektirmeyen bir kuvvet olmalı demedim. Kuvvet olsun. Hangi kuvvet? Yer çekimi de olur, elektromanyetik kuvvet de olur, öbürü de olur, öbürü de olur. Nasıl olursa olsun. Bir kuvvet olsun. İki, kuvvet doğrultusunda yol alınsın. Bu kadar. Bitti. Tamam. Her türlü kuvvet iş yapar sevgili arkadaşlar. Bakın özel, e, özelliklerden bahsedelim. Mesela şöyle bir durum olsa. Hep böyle çiziyorum ama olsun. Şöyle bir cisim şuraya kadar çekilmiş olsa. F kuvveti uygulanarak. Şurası da delta X olsa. Ya arkadaş burada yapılan iş dediğiniz şey W eşittir F çarpı delta X'tir. Kuvvetin yaptığı iştir bu. Bu kadar. Başka bir şey düşünmene gerek yok. Bak aynı şey şöyle de olsa bir tane cisim düşünün. M kütleli. Ama bu sefer cismin hızı var bu tarafa doğru. V kadar. Ve ben kuvvet uygulamışım F kadar. Hatta buna da F üssü diyeyim hadi. Ya da F diyeyim de öbürüyle karşılaştıralım. Sonra bu cismi yine şuraya kadar getirmişim. Yine M kütleli cisim. Yaptığım iş F çarpı delta X kadardır. Cismin ilk hızının olup olmaması önemli değil. Varsa da başka bir şey olur. Başka bir son hıza ulaşırım. Ama yine de ben aynı miktarda iş yapmış olurum. Ha şöyle söyle. Bak. Bir tane cisim. Bu cisim bu sefer iki M kütleli. Hızı da yok. V eşittir sıfır. Hadi bunun da V eşittir sıfır olsun. F kuvveti uyguladım ve yine şu hizaya kadar getirdim cismi. F kuvveti uygulayarak. E yaptığım iş ne? F çarpı delta X kardeşim. Bu kadar. Başka hiçbir şey olmayacak. Dolayısıyla bakın burada aslında şunu kastetmiş oluyorum. Bir kuvvetin yaptığı iş, kuvvetin kendi niceliği ve kuvvet doğrultusunda kat edilen mesafe büyüklüğünden başka hiçbir şeye bağlı değildir. Cismin kütlesi daha büyük ya da daha küçük olması hiç önemli değil. Cismin orada belirli bir hızı olması ya da olmaması hiç önemli değil. Hatta hızının yönü, bak şöyle bir şey. Bu cisim diyelim şöyle bir cisim. E, bu tarafa doğru V hızı var. Tamam. Ve ben kuvveti şöyle uyguladım. F kuvvetini. Bu yedi M kütleli bir cisim.
Yaptığım işin büyüklüğü nedir dersem W eşittir F çarpı delta X'tir dersin. Bu kadar. Anlaştık mı? Ha, şunu kabul ederim bak. Burada yaptığım iş cismin enerjisinde artı, artış meydana getiriyor. Burada yaptığım iş artışa sebep oluyor. Burada yaptığım iş artışa, ama burada yaptığım iş azalışa sebep oluyor. Olsun. Ben iş için temel koşulu şöyle söyledim sana. Dedim ki kuvvet olacak ve yer değiştirme olacak, kuvvet doğrultusu. Bu kadar. Ha, şu ikisinin ayrımına birazdan geçeceğiz. Bunlar ne anlama geliyor onu konuşacağız birazdan. Tamam. Biz dolayısıyla sevgili arkadaşlar bunları sürekli tekrar tekrar söylüyorum. Ee, bunu şey yapmayın. Ee, gerçekten çok karışıyor birbirine. Dolayısıyla ben tekrar tekrar söylüyorum. Bir kuvvetin yaptığı iş cismin kütlesinden bağımsızdır. Bir kuvvetin yaptığı iş cismin e, başlangıç konumunun ne olduğuyla alakalı değildir. Bir cismi, bir, bir kuvvetin yaptığı iş cismin başlangıçta ne kadar büyük hıza sahip olduğuyla alakalı bir şey değildir. Kuvvetin yaptığı iş sadece kuvvetle, kuvvet doğrultusunda alınan yol ya da kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme ile hesaplanan bir niceliktir. Bitti. Nokta. Tamam. Lütfen şöyle yazalım. Bir kuvvetin yaptığı mekanik iş, bir kuvvetin yaptığı mekanik iş cismin kütlesine, yerine, hızına, ilk enerjisine nokta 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 koyun, bağlı değildir.
Hocam yerine nasıl bağlı değil? H yükseklikte olsun mesela.
Evet.
M G H olmayacak mı H'lar?
M G H derken?
M kütleli cisim yukarıda olsun, H mesafe olsun yere.
Evet.
Yapılan iş M G H olunca yerine bağlı olmuyor.
Ondan bahsetmiyorum ya. O cismi oraya çıkaran kuvvet o kadar iş yapmıştır. Kabul ediyorum da. Yerden dolayı bir değişiklik olmuyor. O zaman hızdan dolayı da bir enerji değişikliği oluyor. O pencereden bakabilirsin. Sen neyi söylemiş oluyorsun? Kuvvetin yaptığı işin neye denk geldiğini söylemiş oluyorsun. Ben kuvvetin yaptığı işin cisimle ilgili bir değişiklik oluşturmadığını söylemiyorum. Tabii ki değişiklik oluşturuyor. Bu yere bağlı potansiyel enerjide değişiklik olabilir. E, hıza bağlı kinetik enerjide değişiklik olabilir ama cismin enerjisindeki değişme miktarı kuvvete ve kuvvet doğrultusundaki yola bağlıdır. Bu kadar. Tamam? Böyle düşünün. Anlaşabildik değil mi?
Hiçbir şekilde cismin üzerine yapılan iş ya da kuvvetin yaptığı iş cismin kütlesiymiş, yok hızıymış, yok şuymuş, yok buymuş önemli olmayacaktır. Var mı itiraz? Heh? Yok. Peki. Peki. Şöyle bir şey desem. Ha, buraya F yapmayayım. Tamam, böyle yapayım. F yapayım. Şimdi bak, bir miktar şeyi değiştireceğim. Koşulu değiştireceğim. Diyorum ki F kuvveti delta T sürede, cisim burada duruyordu diyelim. A hizası, B hizası. D, delta T sürede cismi A'dan B'ye getiriyor dedi. Yapılan iş neye bağlıdır?
Delta X F.
Evet, aynen öyle. Yapılan iş doğru orantılıdır F ile. Yapılan iş doğru orantılıdır delta X ile. Ha, sen bana dersen ki ya hocam burada mesela ben şöyle söylüyorum sana, bu kuvveti cisim üzerine delta T süre boyunca uygulayacağım. Bu kesin. Soru böyle söylenmiş. Ve sen bana lütfen yapacağım işin cismin kütlesine bağlı olup olmadığını söyle dese. Ben sana derim ki ya bağlı. Bağlı derim kardeşim. Niye? Çünkü ben yapacağım işi başka bir niceliği sabit tutarak yapmaya çalışıyorum. Bak dikkat et lütfen. Şöyle diyorum. Soruyu sorarken şöyle söylüyorum. Diyorum ki kuvvet delta T süre boyunca boyunca uygulanmak şartıyla şartıyla. Fizik işte bunun için zor sevgili arkadaşlar. Çok değişken var. Değişkenlerin her biri üzerinde oynayarak farklı bir duruma ulaştırabilirim sistemi. Eğer kuvveti delta T süre boyunca uyguluyorsam, sen zaten rahatlıkla delta T olsun olmasın F kuvvetini artırırsam, F artarsa yapılan işin artacağını söyleyebilirsin. Bu zaten sıkıntısız bir yorum. Problem yok. Asıl mesele şu. F kuvveti e, artırılması değil de delta T süre boyunca sabit bir kuvvet uyguluyorum ama cismin kütlesini artırırsam
Azalır.
Evet. M artarsa sevgili kardeşlerim artık Newton'un hareket yasaları gereği F net eşittir M çarpı A olacak ya. Şuraya yazayım. F net eşittir M çarpı A olacak. E dolayısıyla eğer kütleyi artırırsan net kuvvet sabitken ivme küçülecektir. E ivmenin küçülmesi kat edilen mesafeyi delta x'i biz şöyle hesaplıyorduk biliyorsunuz. bir bölü iki A T kare diye hesaplıyorduk. Bak soru bana diyor ki T sabit kardeşim diyor. Gördün mü? O zaman T sabitken ben kütleyi artırırsam ivme azal, ivme azalırsa delta x azal, delta x azalırsa yapılan iş azalmış olmalı. Gördünüz mü? W azalır. Ama yine söylüyorum, W'nun azalmasının sebebi aslında delta x'in küçülmesidir. Anlaşabildik mi? Var mı sıkıntı? Ha? Eğer bana derse ki şuradaki gibi cisim A'dan B'ye geliyor. A'dan B'ye gelirken kütleyi azalttım derse hiçbir şey olmaz. Yaptığı iş F çarpı A B arası mesafe kadardır. Ama adam diyor ki özellikle bastırıyor bak delta T'yi sabit tutuyorum ben sana diyor. Delta T'yi sabit tutmak demek kütleyi azalttığında cismin başlangıçta A noktasında olduğunu düşünürsem kütleyi azalttığımda B'yi geçiyor olduğu bir duruma ulaşmak demek. Bu X'in büyümesi. Kütleyi artırdığımda daha B'ye ulaşamamak anlamına geliyor. Bu da X'in azalmasını sağladığı için mecburen iş kütleye bağlı olur demiş oluyorum burada. Ama sebep ne? Sebep sistemde başka bir şeyi sabit tutuyor olmam. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Mesela e, kuvvet sabit kalmak şartıyla delta T'yi artırırsam e, o zaman delta T, de, ha, delta T büyürse daha uzun süre ivmeli hareket yapmış oluyorum. Daha uzun süre ivmeli hareket yapmak, daha uzun mesafe kat etmek demek. Belki bu durum için mesela öyle. O zaman delta X değişmiş oluyor. Kuvvet aynı, delta X değişti. Delta X arttı. O zaman yapılan iş de artmış oldu. Gibi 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 yorumlara da açık olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tamam. Soruda neyin sabit tutulup neyin değişken olarak alındığını lütfen unutmayınız. Peki, güzel.
Pozitif ve negatif iş. Bakın insanların kafası burada karışıyor işte. İş dediğim şey e, skaler bir nicelik. Ama adam diyor ki hocam bunun yönü var. Ben yönden bahsediyorum. Nasıl olacak burada yön varsa vektör olması lazım gibi söylüyor ama bu vektörle alakalı değil. Bu enerjinin değişiminin artış yönünde mi yoksa azalış yönünde mi olmasıyla alakalı bir şey. Çünkü skaler niceliklerde işaret büyüklüğe dahil kabul edilir. Bak mesela ben şöyle söylüyorum sana. Bir tane cisim şöyle duruyor ve sıfır eşittir sıfır. Ben bir kuvvet uyguladım. F kuvveti. Bu bir vektör. Ve cismi şuraya getirdim. Dolayısıyla sana desem ki hadi güzel çocuğum burada delta x'i bir çiz bana. Delta x neydi? Bakın konum dediğim şey referans noktasına bağlı olarak çiziliyordu. Referans noktası başlangıç noktası, cisim bitiş noktası olarak çiziliyordu. Ama yer değiştirme referans noktasından bağımsızdı. Yer değiştirme deyince biz şunu alıyorduk. Cismin baştaki konumu vektörün başlangıcı, sondaki konumu vektörün bitişi olacak şekilde çizdiğim vektör benim için yer değiştirme vektörüydü. Yani bu cisim için şu hareket sırasında yer değiştirme vektörü aslında şu. Delta x vektörü. Gördün mü? O zaman bu cisim için yapılan işi hesaplarsam yapılan iş eşittir F vektörü çarpı iç çarpım tabii bu ya da skaler çarpım delta x vektörü. O zaman şöyle demem lazım. F pozitif bir vektör. Değil mi? Pozitif yönlü. Çarpı delta x dediğim şey x de pozitif yönlü. O zaman yapılan iş de F çarpı x büyüklükte ve pozitif bir iş olacak. Gördün mü? Yani ne demiş oluyorum? Uyguladığım kuvvet yönünde gidersem o zaman pozitif iş yapmış oluyorum. Bakın şöyle bir şey de mümkün. Şimdi benim seçtiğim şurada burası artı yön, burası eksi yön diye alıyoruz ya hep. Yine aynı şekilde almış olalım. Şöyle bir cisim bu tarafa doğru V hızıyla hareket ediyor ve ben şöyle bir F kuvveti uyguladım. Bu cismin şuraya gelmesini sağladım. Burası da delta x. Ha, sen yine diyeceksin ki hocam bak delta x vektörü şu. Aha şu yer değiştirme vektörü. Delta x. Kuvvet, kuvvet vektörü de şu. O zaman yapılan iş dediğim şey W Eşittir F vektörü çarpı delta X vektörü olacak ya. F vektörü negatif yönlü bir vektör. Delta X o da negatif yönlü bir vektör. Değil mi? O zaman bu ikisinin çarpımı yine pozitif bir değer ortaya çıkaracak. F çarpı X kadar olacak büyüklük. Ha işte bu da pozitif iş. Yani burada pozitif iş derken sadece kuvvetin yönüne bakmıyorum. Sadece cismin gittiği tarafa bakmıyorum. Şuna bakıyorum. Eğer cisim üzerine uygulanan kuvvet ile cismin yer değiştirmesi aynı yönlüyse cisim üzerine kuvvetin yaptığı iş pozitif iştir. Bu pozitif iş cismin enerjisinde artış meydana getirir. Tamam? Mekanik enerjiyi artırır. Ha sen şöyle de diyebilirsin bak. Bak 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 bak. Hocam sen de hep kinetik enerjiyle böyle ilgili şeyler yapıyorsun ya. Aman. Şu da olur. Bak cismi aldım şuradan. F kuvveti uyguladım. Yukarı doğru V sabit hızıyla yükseltiyorum. F kuvvetiyle. Cismi şuraya getirdim. Mesafede E kadar olsun. Şimdi bu cisim için sevgili kardeşlerim kuvvet ne tarafa doğru? Yukarı doğru. Değil mi? Kuvvetin yaptığı işten bahsediyorum. Kuvvet yukarıya doğru ve yer değiştirme vektörüne bakarsanız yer değiştirme vektörü de yukarı doğru. Gördünüz mü? E, kuvvetle yer değiştirme vektörü aynı yönlü. O zaman burada yaptığım iş W eşittir F çarpı delta X olacak. Bu vektörler ikisi de mesela ikisinin de yukarı doğru yönü pozitif seçme, seçsem F de pozitif, delta X de pozitif olduğu için sonuç yine pozitif bir iş değeri. Ve dolayısıyla gördüğünüz gibi cismin enerjisinde yine de artış söz konusu. Tamam mı?
Hocam peki M G H ne yapıyor?
M G H ne yapıyor derken?
M G aşağıda M G
O da negatif iş yapıyor. Yerçekimi kuvveti de.
bunlar toplamı sıfır olmuyor.
Ha?
Toplamları sıfır olmuyor.
Toplamı, niye toplamını sıfır yapıyorsun?
Yine çünkü F M G E eşit oluyor.
Bak dikkat edin lütfen. Sorularda biz size şöyle söylüyoruz. Kuvvetin yaptığı iş nedir? Bu kadar. Yer çekimi kuvvetinin yaptığı iş nedir? Bu kadar. Bitti. Eğer toplamlarına bakarsan başka bir şeyi araştırmış olursun. Onu da söyleyeceğim zaten. Tamam mı? Toplamları başka bir değişikliği ifade ediyor bize. Zaten bir cisim üzerine uygulanan net kuvvet senin dediğin gibi toplam kuvvet yani. Cisim üzerinde iş yapıyorsa bir tek enerji türü değişir. O da hangisi?
Mekanik.
Kinetik.
Bir cisim üzerine net kuvvet iş yaparsa sadece kinetik enerji değişir. Potansiyel enerji değişimi olmaz. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra değiştireceğim durumu. Şimdi şöyle düşünün. Bakın bu M eşittir dört kilogramlık bir cisim. Ben bu cismi yukarıya doğru V eşittir kırk metre bölü saniye hızla fırlattım. Tamam. Ve bu cisim üzerine F eşittir yirmi Newton'luk kuvvet uyguladım. Bu cismin zaten kendi hızı dolayısıyla kendi başına da yükseleceğini biliyorum ama bir de F kuvveti uyguladım. Şuraya geldiğini hala F kuvveti uyguluyorum. Şöyle, şöyle. Bu mesafenin de e, H eşittir on beş metre olduğunu söylesem. Peki burada kuvvetin yaptığı iş pozitif mi negatif mi?
Pozitif.
Cisim yavaşlıyor, değil mi? dört kilo cisim, M G kırk. Uyguladığım kuvvet yirmi. Ne dersiniz?
Kuvvetin yaptığı iş pozitif, ağırlığın
Kuvvetin ya. Kuvvetin yaptığı iş pozitiftir ya. Hala nedir? Hala cismin hareketi yönünde kuvvet uygulanıyor. Gördünüz mü? Hala kuvvetin yaptığı iş W F pozitif bir iştir. Ve dikkat edin lütfen. Şuradayken cismin enerjisi ne kadar? Sadece bir bölü iki M V kare kadar. Değil mi? Buradayken. Şuraya geldiğinde hızı azaldı. Tamam, güzel, hoş. Ama potansiyel enerjisi arttı. Yani bu cismin üzerine yapılan iş hala cismin enerjisini artırdı. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bu cismin üzerine yirmi Newton uygulanmasaydı zaten mekanik enerjisini değiştirecek bir etki olmayacaktı. Bunu da konuşacağız ileride. E, kuvvet uygulanmadığında mekanik enerji değişmiyor ise ben şu anda hareket yönünde kuvvet uyguluyorum. Dolayısıyla mekanik enerjiyi artırıyorum demektir. Yani başka bir bakış açısı olarak şöyle de bakabilirsiniz. yirmi Newton'luk kuvveti uygulamasam bu cisim on beş metre yukarıya çıktığında daha küçük bir hıza sahip olacaktı. Ama yirmi Newton'un etkisiyle şu anda sahip olacağı hızdan daha büyük hıza bir sahip olacak demiş oluyorum. Görebiliyor musunuz? Dolayısıyla cismin enerjisinde bir artış meydana gelmiş oluyor. Tamam. Yani sevgili kardeşlerim, eğer cisim üzerine uygulanan kuvvet cismin hareket yönündeyse işte o zaman yapılan iş pozitif iştir. E peki şöyle olsa, Bak o taraf yine artı taraf olsun. Bu tarafta eksi taraf olsun. Cisim bu taraftan V hızıyla gidiyor ama ben F kuvveti uyguladım ters tarafa doğru. Tamam. Ve cisim şuraya kadar geldi. Artık hızı V üssü oldu. Hala kuvvet uyguluyorum F. Şurası da benim gittiğim mesafe. Ben burada delta x'i yaz desem, sen dersin ki hocam ilk konum şurası, son konum burası. Demek ki delta x vektörü şu olmalı. Bu delta x vektörü. E kuvvet vektörü, kuvvet ters yönlü. O zaman burada yaptığım iş W eşittir F vektörüyle delta x vektörünün çarpımı olacağı için delta x vektörünü yazarken ve F'i yazarken birinin önüne eksi koymalıyım. Değil mi? F kuvveti negatif yönlü bir kuvvet. Delta x artı yönlü bir vektör. O zaman bunların e, yaptığı iş eksi F x kadar olacak ki gördüğün gibi burada cismin enerjisi azalmış olmalı. İşte biz buna da negatif iş diyoruz. Tamam. Cismin hareket yönüne ters yönde uygulanan kuvvetin yaptığı iş. Aynı şeyi şöyle de e, söyleyebilirsin. Bak buradaki cisim bu tarafa doğru gidiyor V hızıyla. Sen F'yi ters tarafa doğru uyguladın. Tabii ki burada yapılan işte delta x şu olacak. Bu delta x. Kuvvet vektörü şu olacak. Yapılan iş için F çarpı delta x'e bakıyorum. F dediğim şey pozitif yönlü bir vektör. Delta x dediğim şey negatif yönlü bir vektör. Dolayısıyla eksi F çarpı x kadar iş yapmış oluyorum ki bu da cismin enerjisini azaltmış oluyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sonuç cümlesini şöyle ifade edeceğiz. Eğer cisim üzerine uygulanan kuvvet hareket yönündeyse kuvvetin yaptığı iş pozitiftir ve bu cismin enerjisinde artış meydana gelir. Başka durumları yine inceleyeceğiz diyorum. Diğer etkiler önemsizken. Eğer cisim üzerine uygulanan kuvvet ve hareket yönü birbirine ters ise işte o zaman yapılan iş negatif iştir. Bu da enerjinin azalmasına sebep olacaktır. Lütfen bunu yazın, sonra çıkalım. Şöyle deyin. Kuvvet ile hareket yönü aynı iken yapılan iş pozitif, zıtken yapılan iş negatiftir. Diğer olaylar önemsizse pozitif iş enerjiyi artırır, negatif iş azaltır.
Deyip hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Gidin aç karnınızı doyurun. elli beşte çıkıyorsunuz değil mi?
Evet, oraya.